Yani biz aslında bu sınırlar içerisinde özgürlüğümüzü yaşayacağız ve bu bedeni bir emanet olarak göreceğiz. Yani hoyratça kullanmayacağız.
Evet, kullanmayacağız. Biz yani bu benimdir, istediğimi yapar. Mesela intihar etmek isteyen birine bu can onundur, istediğini yapsın diyemez hiç kimse.
Hı hı.
Yani onu bir kitaptan öğrenmesi de gerekmez ona engel olmak isteyen insanın. Bir kitaptan okumamış bile olsa Allah'ın insanı kodladığı fıtratı ve vicdanı o insanın intihar etmekte olan birine engel olması onu insan yapan değerin harekete geçmesiyle bir müdahale sağlanır. Can benimdir, istediğimi yaparım diyen o anda asla ve asla sağlıklı düşünemiyor demektir. Dolayısıyla bir canı ortadan kaldırmak büyük günahların, büyük günahların en büyüklerindendir.
Evet.
Girişte onun için söyledim. Allah'ın şaheserim dediği bir kitabını yok etmek demektir.
Hı hı.
Bu haşa Allah'a meydan okumak gibi, Cenab-ı Hakk'ın insanı yükümlü tuttuğu sorulara cevap verme noktasındaki imtihanda oluşu reddetmek gibi, soru kitapçığını yırtmak gibi, ben bu soruyu soranı tanımıyorum gibi bir hadsizlik ortaya koyabilecek, meydan okuma ortaya koyabilecek bir davranıştır ki bir Müslümanın bunu aklının, hayalinin ucundan dahi geçirmemesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Meydan okumak. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de cana kıymamak, doğrudan şöyle ayetler var. Ve la taktulu enfuseküm. Kendinizi öldürmeyin. İsrailoğullarından söz aldık. Birbirinizin kanını dökmeyeceksiniz. Hem kendi kanınızı hem başkasının kanını dökmeyeceksin diye Yahudilere yönelik Bakara suresi seksen dördüncü ayette ifade edilen buyruk söz konusudur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz belki dolaylı gibi görülse de aslında bağlamdan bağımsız okuduğunuz zaman doğrudan kendinize kıymayın anlamında Nisa suresinin yirmi dokuzuncu ayeti vardır.
Hı hı. Evet.
Ve yani evet, yani başkalarının mallarını haksız yere yemeyin, böylece kendinizi öldürmeyin.
Nefislerinizi öldürmeyin diyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada kendinizi öldürmeyinden maksat haram gıdanın, haram kazancın insanın kendi değerlerini yok edeceğine yönelik bir doğru mesajı olsa da bağlamdan kopuk okuduğunuz zaman ve la taktulu enfuseküm, kendinizi öldürmeyin ifadesi bu eylemin bir Müslümana asla ve asla yakışmayan bir eylem olduğunu ve bundan uzak durmak gerektiğini ifade eder.
Evet. Hı hı. Hocam İsra suresinin de otuz üçüncü ayetinde aynı ifade var. Diyor ki haklı bir neden olmaksızın Allah'ın haram kıldığı bir kimseyi sakın öldürmeyin.
Evet. Evet. Şimdi o üç tanedir. O onun